Merhaba gençler, yedinci sınıf Fen Bilimleri denemesiyle beraberiz. on Aralık. Bugün mutfaktan yayın yapıyoruz. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni İlker Erdoğan.
Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Anıl Bilen.
Umarım sınavımız kolay geçmiştir. Hemen sorulara başlayalım hocam.
Başlayalım hocam. Vakit kaybetmeden başlayalım.
Acımayacağız, acımayacağız gençler. Soru bize acımayacak. Hocam ilk soruyla başlıyoruz.
Evet, okuyoruz hocam.
Hocam dur bir kalemimi alayım. Evet hocam.
Tamam. Uzay teknolojileri hakkında bilgi toplayan Can, topladığı bilgileri yazdığı kartların arkasına uygun uzay araçlarının isimlerini yazarak eşleştirmek istemektedir.
Evet, birinci kart hocam. Hemen bakalım.
Bakalım hocam, hangisi olabilir?
Dünya yörüngesinde dolaşan büyük uzay araçlarıdır. İçinde astronotların yaşayabileceği bir ortam. Burası otel hocam. Otel olduysa uzay istasyonu olur.
Evet.
Yazalım. Uzay istasyonu.
Station.
Evet. Ya da station değil mi hocam?
Evet, station.
Yani İngilizce de öğrenelim bu arada. İkinci kart. Uzayda uzayda uydu veya uzay aracı yollamak için kullanılır. Hocam uzay roketi. Bütün uzay araçları uzay roketiyle gönderilir. Yazalım hocam. Roketi. Evet. Dünya ile uzay istasyonu astronot taşır uzay mekiği hocam. Bunu gençler hepsini biliyor artık. Uzay mekiği tekrar tekrar kullanılıyor.
Evet hocam.
Uzay boşluğunda insansız. Burası çok önemli. Dolaşarak uzay araştırmaları ve bilimsel veri toplayan uzay sondası olacak hocam. Şuraya yazayım hocam, görünmüyor.
Bak. Evet. Son da hocam.
Uzay sondası olur. Uzay sondası, uzay mekiği, uzay roketi, uzay istasyonu cevabımız Ceyhan'dır gençler. Hemen ikiye geçelim hocam.
Geçelim hocam.
Acımayalım hocam. iki.
Dünyanın çevresinde değişik yörüngelerde dolanan ve artık herhangi bir işlevi olmayan insan yapımı cisimlerin tümü uzay kirliliği olarak adlandırılır hocam. Aşağıda uzay ile ilgili bazı kavram ve olaylar verilmiştir. Bu verilen uzay kirliliğine neden olan hangisi olduğunu bulalım hocam.
Şimdi hocam uzay kirliliğine neden olur? Hocam yapay uydu parçaları olur.
Evet, kirli. Evet.
Doğal uydular hocam olmaz. Ay mesela doğalı olarak var zaten.
Evet. Adı üstünde doğal.
O yüzden uzay kirliliğine neden olmaz.
Evet.
Ömrü tükenen uydular olur.
Kesinlikle olur hocam.
Uzay istasyonlarının yakıt tankları olur.
Evet, kesinlikle.
Meteorlar hocam doğal olarak var.
Evet.
Güneşte oluşan patlamalar doğal olarak var hocam. O yüzden cevabımız bir, üç ve dört olmalı.
Bir.
bir, üç, dört A seçeneğinde var.
Evet hocam.
Hemen üçe geçelim hocam.
Devam edelim hocam. Aşağıda uzay araştırmalarında kullanılan teleskop çeşitlerinden bazıları verilmiştir. Sol tarafta radyo teleskobunu, sağ tarafta uzay teleskobunu görüyoruz hocam.
Evet.
Yukarıda verilen teleskop çeşitleriyle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır?
Hemen bakalım hocam.
Bakalım.
Radyo teleskopları uzaydaki gök cisimlerinin oluşturduğu radyo dalgalarını toplar. Gençler burada bunu bilmemiz lazım. Şöyle bir ışık spektrumu çizelim. Işığın arkadaşlar belirli bir kısmı ancak görünebilir. Bunu biraz daha ileriki derslerimizde öğreneceğiz. Kırmızı ve mor arasını biz görünür ışık olarak kabul ediyoruz. Kırmızıdan ötesini kızıl ötesi, mordan ötesini mor ötesi olarak kabul ediyoruz. İşte arkadaşlar buralardan gelen ışınlar normal teleskoplarla göremeyiz, radyo teleskoplarıyla görürüz. Ama mor ve kırmızı ışık arasındaki teleskopları ise normal teleskoplarla görebiliriz. Şimdi hocam radyo teleskop gök cisimleri radyo dalga. Evet, radyo dalgaları kırmızı kızıl ötesi ışın yayar.
Uzu, uzay teleskopları dünyanın yörüngesi dışında gözlem yapar. Nerede olacak hocam? Dünyanın yörüngesi dışında olmalı.
Evet.
Radyo teleskop mercekli yapısı sayesinde cisimlerin görüntüsünü daha net oluşturur. Hocam radyo teleskoplarında mercek bulunmaz. Radyo teleskopları ne olur hocam? Kızılötesi ışınlar alır.
Evet.
Mor ötesi ışınlar alır. O yüzden cevabımızı Ceyhan işaretleriz. Ama yine buna bakalım. Uzay teleskopları gece gündüz gözlem yapabilir. Evet hocam. Neden? Çünkü dünyanın üzerinde değil.
Evet.
O yüzden gece gündüz gözlem yapabilir.
Bir sınırlaması yok hocam.
Aynen, bir sınırlaması yok.
Doğru.
Devam hocam.
Devam edelim. Aşağıda bazı kavramlar ve bu kavramlara ait bilgiler verilmiştir hocam. Bilgileri solda, kavramları sağda görüyoruz. Verilen kavramlarla bilgiler eşleştirildiğinde açıkta kalan kavramlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır hocam?
Şimdi bakalım hocam. Uzaya gönderilen ilk uydu. Hocam Sputnik. Ruslar gönderdi bunu.
Evet. Evet.
Sputnik bin dokuz yüz elli yedi gençler. bin dokuz yüz elli yedi uzay kirliliğinin başlanması olarak kabul ediyoruz o yüzden.
Evet.
Keşif amaçlı uzaya gönderilen Türk uydusu. Hocam Göktürkler, e, Göktürk bir ve iki keşif uydusudur.
Evet.
Haberleşme TürkSat gördüğünüz tüm uydular hocam Türk e, haberleşmedir.
Haberleşme.
Buna göre bize uzay sondasıyla ilgili bilgi soruyor. Dünya yörüngesinde dolaşan büyük uzay araçlarıdır hocam. Evet, cevabımız Adana.
Evet.
Topladıkları verileri üzerinde, üzerinde çalışması için dünyaya gönder. Uzay sondasının amacı zaten veri toplamak, bilgi toplamak.
Evet. Evet.
Astronot bulunmaz, zaten robotik araçlar.
Evet.
Uzay boşluğunda dolaşarak uzay araştırmaları için bilimsel veriler toplar. Bu da zaten diğerleriyle aynı. Cevabımız A seçeneği olur gençler. Umarım doğru yapmışsınızdır. Hocam beşe gelelim.
Devam edelim hocam. Aşağıda nesneler arasındaki ilişki görülmektedir. Bir öğrenci verilen bu görsel ile güneş sistemi ve ötesi ünitesinde öğrendiği bazı kavramları eşleştirmek, eşleştirmek istiyor. Öğrenci görseldeki büyüklükleri dikkate alarak bu eşleştirmelerden hangisini yapabilir hocam?
Şimdi hocam bu küçük direkt büyüyor.
Evet.
Daha da büyüyor. Daha da büyüyor. O zaman bakalım tuğla güneş sistemi, güneş sistemi, duvar Orion avcı kolu, bina ise Samanyolu. Evet, giderek büyümeden bahsediyor. O yüzden birinci ifade olabilir.
Evet, evet. Doğru.
Tuğla dünyayı, duvar uzayı, bina ise evreni. Evet, bu da büyükten küçüğe oluyor. O yüzden bu da doğru hocam.
Olur. Doğrudur.
Tuğla yıldızı, duvar küçük ay takım, takım yıldızında hocam bir, hatta küçük ayda yedi tane yıldız var. Bina ise Samanyolu gök adası. Evet, bu da doğru hocam. Hepsi olmalı. Neticede büyükten küçüğe doğru gitmeliydik. Cevabımız D seçeneği olur. Hemen altıya geçelim hocam.
Devam edelim hocam. Mustafa bakımını üstlendiği bitkiye ait bir yaprağı sınıfa getirmiştir. Yaprağı ve ağız içi epiteline ait hücreleri mikroskop altında inceleyip karşılaştırmak istemektedir. Mikroskopla yaptığı inceleme ve karşılaştırmalar sonucunda bu ifadelerden hangisine ulaşabilir hocam?
Şimdi hocam yaprak hücresi nasıl hücredir? Bitki hücresi.
Evet, bu bir bitki hücresi hocam.
Yazalım hocam. Bu da bizim olduğu için hayvan hücresi.
Hayvan hücresi, evet.
Hayvan hücresi. Hayvan hücresi.
Hayvan hücresi.
Şimdi hocam yaprak hücresi ağız içi epitel hücrelerine göre daha köşeli bir yapıya sahip. Bitki hücreleri daha köşelidir hocam.
Doğrudur hocam.
Yaprak hücresi ağız içi epitel hücresiyle karşılaştırılırsa hücre duvarının sadece yaprak hücresinde olduğu görülür. Evet hocam, çünkü daha belirgin olduğunu görüyoruz.
Evet.
Burada belirgin bir zar yok. O yüzden bunu da görüyoruz. Yaprak ve ağız içi epitel hücresinin temel kısımlarını birbirine. Hocam temel kısımlar nedir? Hücre zarı, sitoplazma ve çekirdek. Bakın hocam çekirdeği görüyoruz.
Evet.
Burada da görüyoruz. Sitoplazmayı da görüyoruz. Bunu farklı olduğunu göremeyiz. Temel kısımlar sabittir hocam.
Birbirine benzerdir hocam. Evet.
Evet, o yüzden cevabımız Bursa olur hocam.
Cevabımız Bursa arkadaşlar.
Evet. Devam edelim.
Devam edelim. Devam edebiliriz. Yedinci soruya devam ediyoruz arkadaşlar. Aile öğretmen öğrencilerine hücreye ait temel bölümleri hayvan hücresi modeli üzerinde K, L ve M harfleriyle göstermiştir. Bu modelle ilgili öğrenciler tarafından yapılan yorumlardan hangileri doğrudur hocam?
Şimdi hocam yazalım. Bu nedir hocam? Çekirdek.
Evet, çekirdeğimiz, sitoplazmamız,
Çekirdek gençler. Bu nedir? Sitoplazma. Sitoplazma. Bu da hücre zarımız hocam.
hücre zarımız. Evet.
Hücre zarımız. Şimdi mitokondri K bölümünde bu. Hocam sitoplazmada bulunmaz mı? Evet, bulunur.
Doğrudur.
D N A L bölümünde bulunur. Evet, başka şansımız yok.
Doğru. Çekirdekte bulunur hocam.
Çünkü genetik bilgimiz oradadır. M cansızdır. Hocam cansız olur mu?
Yanlış. Olmaz.
Seçici geçirir.
Seçici geçirgen hocam.
Yani gençler bir şeyi seçebiliyorsa canlıdır ya.
Evet.
Siz mesela izlediğiniz filmi seçiyorsunuz değil mi hocam?
Evet. Karar yetkisi var hocam.
Yani, yani seçiyorsun.
Seçiyor. Evet. Canlı.
Sekizinci soru. Evet hocam, bazı hücrelerde ter, süt, mukus, bal özü, koku, zerrecikleri, gözyaşı, reçine gibi salgılar olur. Hocam salgı deyince hiç uğraşmayalım hocam.
Evet. Direkt.
Gençler bunu artık ezberledi. Cevap Denizli'dir.
Direkt gölgeleyip geçelim hocam.
Geçiyorum hocam.
Bence de.
Evet, geçelim.
Okuyorum. Mitokondri hücrenin enerji üretim merkezidir. Bir araştırma için aynı canlıya ait K ve L kas hücrelerinde bulunan mitokondri sayısı gelişmiş bir mikro-, mikroskopla incelenmiştir. Hücrelerde bulunan mitokondri sayısı ile enerji üretimine ait grafik aşağıdaki gibi çizilmiştir hocam.
Aşağıda çizilmiştir.
Yapılan araştırmada kullanılan değişikliklerle ilgili olarak hangisi doğrudur demiş.
Şimdi, şimdi hocam K hücresinde mitokondri az, enerji üretimi de az.
Evet. Evet.
L hücresinde mitokondri fazla, enerji üretimi de fazla.
Evet.
Mitokondri sayısı bağımlı değişkendir hocam. Şimdi hocam bağımlı bağımsız değişkende neye bakıyoruz? Önce yani bir şeyin sonucuna bakmamız lazım. Mitokondri sayısı burada bağımsız değişken olur.
Evet. Kesinlikle.
O yüzden bu ifade yanlıştır hocam. Enerji üretimi bağımsız değişkendir. Bu da yanlış hocam.
Evet.
Neden? Enerji üretimi bağımlı değişken. Yani mitokondri sayısına göre değiştiği için bu bağımlı değişken olur hocam.
Mitokondri sayısı. Evet, doğru. Yanlış diyoruz ona da.
Evet. Kas hücresi kontrol edilen değişkendir. Aynı kas hücresinde yapılmalı ki deneyimiz olsun hocam. O yüzden yalnız üç ifadesi doğrudur. Umarım bağımlı bağımsız değişkenleri karıştırmazsınız. sekizinci sınıfta L G S'de bu çok önemli hocam.
Evet hocam, ben çok soruda gördüm.
Evet.
Bağımlı bağımsız değişken gerçekten çok fazla soruluyor.
Evet. Devam edelim hocam onuncu sorumuza.
Devam edelim.
Eren hocam hoş geldiniz.
Hoş geldiniz hocam.
Evet.
Öğretmenleri öğrencilere, öğrencilerine çok hücreli canlıların iç yapılarındaki organizasyonu açıklayan kavramlar hakkında aşağıdaki bilgileri verip bu kavramları K, L, N ve F harfleriyle gösteriyor.
Evet hocam, vücudun temel yapı birimleri.
Bakalım.
Temel yapı birimi nedir hocam?
Hücre hocam.
Hücre.
Evet.
Belirli bir görevi yapmak üzere bir araya gelmiş yapı ve organlarda. Hocam organlar.
Yapı ve organlar.
O zaman bu durum nedir hocam? Sistem.
Evet, sistem diyelim hocam.
Sistem.
Organları içine almış.
Evet. Özelleşmiş hücrelerin bir araya gelerek oluşturduğu yapı dokudur hocam.
Evet.
Farklı dokuların birleşmesiyle oluşmuş sistemleri oluşturan parça diyor hocam.
Bunlara da organ diyoruz hocam.
Parça, organ.
Evet, organ diyelim.
Organ. Daha sonra bu kavramları aşağıdaki görseldeki yapılarla eşleştirmelerini istiyor. Buna göre öğrencilerin yapmış olduğu aşağıdaki eşleştirmenin hangisi yanlış olur diyor hocam. Şimdi hocam burada eşleştirelim mi? Bağırsak hücresi K'ya denk gelir.
K ne demiş? Hücresi zaten. Doğru.
Evet.
Doğru.
Bağırsak kas doku hücresi doku diyor hocam. Doku ne olur? N olur.
Ne olur hocam?
Bağırsak bir organdır hocam. L olur.
L olur.
Sindirim sistemi sistemi bulalım hocam.
F'dir hocam.
F diyelim. Organizmada ne olur hocam? Organizmada burada yok.
Onu vermemişler.
Evet. Zaten organizma ile ilgili olacak o zaman. Ee, K bağırsak hücresidir. Doğru hocam. N bağırsak kas dokusudur.
Doğru.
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 F sindirim sistemidir. Organizma verilmiyor ki zaten hocam.
Evet. Evet.
Cevabımız direkt Denizli olacaktır gençler.
Zaten dört kavram var. beş tane görsel var.
Evet.
Bir tanesini eledik hocam.
Evet hocam acımayalım. on bire geçelim.
Evet, geçtik.
Oo, mitoz bölümü hocam çok severim.
Mitoz bölünme bütün canlı türlerinde meydana gelen bir hücre bölünme çeşididir. Mitoz bölünmenin amacı gerçekleştirdiği canlıya göre farklılık gösterir. Aşağıda çeşitli canlılarda meydana gelen mitoz bölünmelerin amacı gösterilmiştir. Buna göre verilen ifadelerden hangisi yanlış olur hocam?
Yanlış olur. Hocam büyüme, büyüme mitozun büyüme özelliğinden bahsediyor.
Evet.
Üreme tek hücreli canlılarda olur.
Evet.
Yenilenme hem karaciğer organımızda da oluyor. Tek kendini yenileyebilen iç organ olarak derimiz de yeniler tabii kendisini.
Evet.
Ama burada hocam burada kertenkelenin kuyruğunu koparması da yenilenme. E, bu bir iyileşme. Evet, yaraların onarımı.
Yara iyileşmesi. Evet.
Evet, K olayı şimdi hocam büyüme. Fidanın gün geçtiği büyüyüp dönüşmesiyle olur mu hocam? Olur.
Evet, o da bir büyümedir hocam.
L olay yoğurt oluşumuna görülür. Evet, bakterilerle olur yoğurt. O da bakterilerin çoğalması yani üremesiyle olur.
Evet. Doğru.
M olayı bakterilerde görülür diyor hocam. M olayı rejenerasyon görülmez hocam.
Rejenerasyon olayı var mıydı?
Niye görülsün?
Görülmez hocam.
N olayı ameliyat yaralarında da görülür. Doğru. Ameliyat yaralarının iyileşmesinde de böyle görülür. Cevabımız C. Bakteriler arkadaşlar tek hücreli canlı. Niye yenilensin yani? Adam tek hücresi giderse gider olay. Ölür ya. Evet, on ikiye gelelim.
on ikinci soruya devam edelim. Şekilde yer alan yapılarla ilgili bu yargılardan hangileri yanlıştır hocam?
Yanlıştır. Hocam hemen tanımlayalım bunları. Kromozom.
Kromozomumuz,
Burası gendir hocam.
gen bölgemiz hocam, D N A'mız, evet.
Burası da D N A bölgesidir hocam. Şimdi hücre bölünmesi sırasında X görünmüyor. Hocam hücre bölünmesi dışında kromozomu göremeyiz.
Göremeyiz hocam.
Ancak o da ne en belirgin nerede görüyoruz hocam? Ekvatorda toplandığı anda. O yüzden birinci ifade doğru hocam.
Evet, evet.
Yani sadece hücre bölünmesine görüyoruz.
Doğru. Doğru.
Bu yapılardan en basit olanı Z'dir. Bu yapılara göre en basiti G, Y'dir hocam.
Doğru zaten hocam.
Çünkü burada unutmamak lazım.
Görsel.
Büyükten küçüğe doğru sıralandığında basit olan en küçük olan.
O yüzden burada en basit olan Z'dir. Yanlış hocam. Y her canlıda aynı sayıda bulunur. Y hocam bütün canlılarda Y aynı sayıda, hatta aynı insanda bile bulunmaz.
Evet.
Aynı sayıda bulunması için mesela insanda X kromozomu aynıdır ama canlılarda bile aynı değildir.
Evet.
Genler zaten aynı olmaz.
Yok.
O yüzden bu da yanlıştır hocam.
Sayıları farklıdır.
Hocam burada cevabımız sanki D gibi. Evet, D hocam bizim görüntümüzün arkasına kaçtı.
Yanlışı soruyordu hocam. Evet.
Yanlış. D cevap.
Denizli diyoruz.
Evet, hemen on üçe geçelim hocam.
on üçüncü soru.
İç hocam suyunu bir nefes al hocam.
Aşağıda bir canlıya ait hücrenin mitoz bölünme şeması verilmiştir. Buna göre ifadelerden hangisi kesinlikle doğrudur hocam?
Hocam mitoz bölünme değil mi? Mitoz bölünme kopya oluşturur.
Evet, mitoz bölünme. Evet, birebir.
Gerçekleşen hücre bölünmesi de Golgi cisimciği sayısı eşit dağılmıştır. Hocam şimdi mitoz bölünmede evet çekirdek aynen gelir. Ondan sonra ne aynı olabilir hocam? Organel çeşitliliği aynı olabilir ama organel sayısı aynı olmak zorunda değil.
Evet hocam. Değil.
Hücre büyüklüğü aynı olmak zorunda değil.
Burada da sayısı demiş.
Evet, sayısı demiş, o yüzden yanlış hocam.
Yanlış hocam.
Yanlış. Yeni oluşan hücrelerin kromozom sayısı hocam kopya. Çekirdekte olan her şey kopya olarak gelmeli. O yüzden bu ifade doğrudur.
Eşittir, doğrudur.
Bölünme sonucu iki yeni hücre oluşuyor. Hocam bunu görüyoruz zaten. İki yeni hücre oluşuyor. Bu da doğru. Cevabımız iki ve üç olur. Cevap Ceyhan'dır gençler.
Evet.
Evet.
Cevabımız Ceyhan dedik.
Evet. Kesinlikle doğrudur. Bölünme sonucu iki yeni hücre oluşmuştur. Doğru. Neyse hocam. Devam edelim.
Bu şey mi? Burada burayı kesip geçiyor.
Yok, orasını hatalı çözmüşüm hocam demek ki.
Tamam, pekala.
Hiç problem değil hocam.
Pekala.
Şimdi bir daha bakalım. Kesmemize de gerek yok burayı. Hiç problem değil.
Evet.
Bölünme sonucunda iki yeni hücre hocam, iki yeni hücre var yani.
Yani.
Genetik yapısı farklı bir hücre değil. Demek ki ben Evet hocam, on dördüncü sorudayız.
Gözden. Göz. Devam edelim hocam on dörtte. Menekşe bitkisi ile fasulye bitkisinin çoğalma şekilleri aşağıda verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır hocam?
Şimdi hocam menekşe bitkisi oluşurken mitoz bölünme gerçekleşmiştir. Hocam bir bitkinin bir yaprağından alıp ekersek, çoğaltırsak herhangi bir döllenme, mayoz falan yoktur. Bu mitoz bölünmedir.
Evet, mitoz bölümü hocam.
Fasulyeli olan olay mayoz, tohumlar mayozla olmuştur ama büyüme olayı mitozla olmuştur hocam.
Evet.
Evet, bunu bilmeliyiz. Menekşe bitkisi oluşuyor, mitoz bölünme gerçekleşmiştir. Doğru.
Doğru, öyle dedik.
Hem de büyümesi için de gerçekleşir, oluşurken de gerçekleşir. Tohum ve tohumlardan oluşan fasulye kromozom sayısı farklıdır. Hocam kromozom sayıları farklı olamaz. Kromozom sayıları tüm canlıların sağlıklı bireylerinde aynı olur. Cevap Bursa'dır. Oluşan menekşe bitkisiyle ilk menekşe bitkisinin genetik yapıları aynıdır. Mitozda aynı genetik bilgi aktarılır. on beşinci sorudayız.
on beşe devam ediyoruz hocam. Kromozom sayısının zamana bağlı değişimini gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Buna göre bir, iki ve üç zaman aralığında meydana gelen olaylar hangisinde doğru verilmiştir hocam?
Şimdi hocam kromozom sayısı değişmemiş.
Mitozdur hocam.
Hocam mitozdur. Ya A ya B ya C'yi eledik hocam.
Eledik hocam.
Kromozom sayısı yarıya inmiş. Mayoz olmalı.
Mayozdur hocam.
Mayoz. Hocam daha eleyemedik.
Hepsi mayoz. Eleyemedik.
Kromozom sayısı iki katına çıkması o zaman ne zaman olur? Döllenme sayesinde olur.
Döllenmedir.
Cevabımız A seçeneği olur hocam.
on altıncı soru.
Kaldım.
Evet.
Aşağıdaki görselde mayoz bölünmeye ait evreler verilmiştir. Buna göre verilen aşamaların hangilerinde sırasıyla tür içi çeşitliliği sağlayan ve kromozom sayısının yarıya inmesini sağlayan olaylar gerçekleşir hocam?
Gençler burası çok önemli.
Evet. Önemli bir nokta.
Burada, burada tür içi çeşitlilik ve kromozom sayısını yarıya indiren olayları bilmeniz lazım. bir. Parça değişimi tür içi çeşitlilik yazılır. Yazıyorum hocam. Parça değişimi. Kromozom sayısının yarıya inmesi dediğimiz olay hocam kromozomların kutuba çekilmesidir. Kromatitlerin değil. Neymiş? Kromozomların kromozom pardon, kromozomların kutuplara çekilmesi.
Evet hocam.
Şimdi hocam parça değişimi nerede oluyor? ikide oluyor hocam. Yani annenden, babandan, şöyle, şöyle annenden kromozom aldın.
Evet.
Babandan da kromozom aldın. Babanın kromozomu şöyle yapalım.
Evet.
Şimdi annenden kromozomun aynısını kopyalıyorsun.
Evet.
Babandan gelen kromozomun da aynısını kopyalıyorsun. Bunlar artık mesela burada göz rengin varsa burada da göz rengin var. Burada da göz rengin var. Burada da göz rengin var.
Evet.
Ama burada birinde mavi olabilir, birinde yeşil olabilir, birinde kahverengi olabilir.
Evet.
Şu içteki kromozomlar ne yapıyor hocam? Bir parça değiştiriyor. Bu sayede genetik çeşitlilik sağlanıyor. Evet. Şimdi hocam burası böyle. Şimdi hocam burada baktığımızda, baktığımızda kromozomların çekildiğini şurada görüyoruz. Bakın X işaretiyle. X işaretiyle. O zaman dört numaralı olay da kromozomların yarıya inmesini sağlar. Yani tür içinde kromozom sayısının nesiller boyu sabit kalmasını sağlar. O yüzden cevabımız C seçeneği olacak. Bu biraz bilgi sorusu ama gençler mayozun en temel bilgisi bu. Kromozomların ne zaman yarıya indiğini bilmeniz gerekir. Ve parça değişiminin tür içi çeşitliliği sağladığını bilmeniz gerekir. Ve bunu unutmayın. İkisi de mayoz birde değil mi hocam? İkisi de mayoz birde. Mayoz ikide bir şey yok. Aynısını tekrar yapıyor zaten.
Evet.
Devam hocam on yediye.
Devam ediyoruz hocam. Hücre bölünmesi çeşitleriyle ilgili bazı özellikler aşağıda verilmiştir. Verilen özelliklerden mitoz ve mayoz bölünmeye ait olanlar hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir hocam?
Şimdi hocam biz ayıralım.
Eşeyli üreyen canlıların çoğalmasını sağlar.
Eşeyli, hocam eşeyli üreyen mayoz.
Eşeyli diyor hocam. Mayoz.
Mayoz.
Parça değişimi görülür.
Mayoz.
Mayoz hocam.
Döllenmeden itibaren başlar diyor hocam, bu mitoz.
Döllenmeden itibaren. Evet.
Çünkü mayoz ne zaman başlıyor? Ergenlikle başlıyor.
Evet.
Kromozom sayısı değişmez.
Mitoz hocam.
Mitoz. Kromozom sayısı yarıya iner.
Mayoz azalır.
Mayoz. Bebeğin büyümesi bu bölünme sayesinde olur. Mitoz.
Büyüme diyor.
Oluşan hücreler ana hücreden farklıdır hocam. Mayoz. Şimdi hocam mayozu bir bulalım. bir, iki, beş ve yedi.
yedi.
bir, iki, beş, beş olmadı hocam. bir, iki, beş, yedi. Hocam Bursa.
Evet.
Bursa işaretledim.
Cevabımız Bursa arkadaşlar.
Bursa. Evet hocam on sekize geçelim.
Devam edelim. Aşağıda kromozom sayısının zamana bağlı değişimini gösteren grafik verilmiştir. Grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur hocam?
Şimdi hocam kromozom sayısı ne yapmış? Artmış.
Artmış.
Burada nedir olay? Döllenme.
Öyle.
Sabit kalmış hocam.
Şurada hocam sabit mitoz.
Yarıya düşmüş.
Yarıya inme ne zaman olur hocam? Mayoz olur.
Mayozda.
Şimdi bunu bilmemiz lazım. Bunu bilmezsek ya bu bilgi, bu temel bilgi.
Bunlar bilgi.
A bölgesindeki olay, A bölgesindeki olay nesiller boyu kromozom sayısının sabit kalması sağlayan olaylardan biridir. Doğru. Gençler, mayozda kromozom sayısının yarıya inmesi ve e, sperm ve yumurta hücresinin birleşmesiyle oluşan döllenme kromozom sayısının sabit kalmasını sağlar. İkisi birlikte bu işi yapar. O yüzden bu ifade doğru. Cevap Adana gibi ama devam edelim. C bölgesinde olay tek hücreli canlılarda bölünerek canlılar bölünerek çoğalır. C bölgesinde arkadaşlar tek hücreli canlılarda görülmez mayoz. B bölgesindeki olay canlıların çeşitine sebep olur. Mitoz canlı çeşitine neden olmaz. Neden hocam? Çünkü parça değişimi yok. Kopya hücreleri oluşturuyor.
Evet. Evet. Doğru hocam.
Evet. C bölgesindeki olay tek aşamada gerçekleşir. Hocam mayoz iki aşamada gerçekleşir.
İki aşaması vardı hocam.
Olmaz. Cevabımız Adana olur gençler. Devam hocam.
Devam edelim. Aşağıda mayoz bölünmenin şeması verilmiştir hocam. Bu şemadan ifadelerden hangisine ulaşamayız?
Şimdi bakıyoruz. Eşey ana hücrelerinin mayoz bölünmesiyle genetik yapısı birbirinden farklı dört yeni hücre oluşur. Doğru hocam. Çünkü mayozda bu. Ama ben buradan buna ulaşamam. Nereden ulaşamam? Çünkü kromozom sayısı ilgili bilgi verilmiş. Buna ulaşamayız hocam. Eşey hücrelerine oluşmasını sağlayan hücrelerin kromozom sayısı iki n'dir. Evet, eşey hücrelerinin oluşmasını sağlayan hücrenin kromozom sayısı iki n'dir.
Evet.
Buna ulaşıyorum hocam.
Ana hücre diyor.
Evet. Mayoz bir aşamasında kromozomlar arasında hocam evet doğru bir cümle ama buna ulaşamam hocam. O yüzden cevabımız Bursa seçeneği olmalıdır. Çünkü buna da burada göremiyorum hocam.
Evet. Bu soruda verilmemiş bize hocam.
Evet. O yüzden bazen gençler bakın sekizinci sınıfa geldiğinizde e, bilgiyi bilebilirsiniz. Ama evet soruya ulaşılamaz.
Tuzak yapıyorlar değil mi hocam? Tuzak yapıyorlar.
Yani verilen bilgiyle neye ulaşıp ulaşamayacağınızı karşılaştırmanız gerekecek. O yüzden bu tip sorulara dikkat edeceğiz. Yani tüm bilgiyi kullanmayacağız. Verilen bilgi neyse ona göre hareket edeceğiz. Evet, geldik yirmi. Son sorumuz hocam.
Son sorumuz hocam. Aşağıda bir insanın K hücresinde gerçekleşen olayın şeması verilmiştir diyor. Gerçekleşen olayla ilgili yargılardan hangileri doğrudur hocam?
Nedir hocam bu? Parça değişimi değil mi? Evet. Değişimi. Ya da crossing over değil mi?
Evet.
Crossover da deniyor.
Crossover da deniyor.
Evet. Kalıtsal çeşit. Bu zaten bilmemiz gereken bir neden. K hücresinin kromozom sayısı iki n'dir. Şimdi hocam K hücresi bunu geçiriyorsa evet iki N olmak zorunda. Mayoz bölünme iki N hücreli ana hücrelerde. Nasıl ana hücrelerde?
Evet.
Üreme ana hücrelerinde oluşur. O yüzden K hücresi bunu gerçekleştiriyorsa o iki N'dir. Bu da doğru. Biri anneden biri babadan gelen homolog kromozomlar arasında olur. Doğru. Hocam çünkü şu annemizden gelen kromozom, şu babamızdan annemizden gelenin kopyası, şu babamızdan gelen, şu babamızdan gelenin kopyası.
Evet.
O yüzden bunlar arasında olur. Cevabımız D seçeneğidir. Bir dahaki sınavda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın gençler.
Hoşça kalın gençler.